Bir araya geliyoruz, çaylar demleniyor, sohbetler uzuyor derken konu dönüp dolaşıp eşlerden, evlerden, ilişkilerden açılıyor. Kimi benimki şöyle yapar diyor, kimi bizde öyle olmaz diye karşılık veriyor. Oysa her anlatılan cümleyle bir evin iç sesi başka bir evde yankılanıyor ve fark edilmeden aile mahremiyetinin sınırları çözülmeye başlıyor. İslam mahremiyeti yalnızca dış görünüşle sınırlamaz. Mahremiyet kalbi, sözü ve davranışı korumayı da kapsar. Çünkü mahremiyet insanın iç dünyasına saygı duymaktır. Bir sırrı gizleyebilmek, bir duyguyu emanet bilip taşıyabilmektir. Bu nedenle evlilikte mahremiyeti korumak, konuşmamak değil, hassasiyetle susabilmektir. Psikoloji de aynı şeyi söyler aslında. Evlilik enerjisi kapalı bir devredir. İçine ne kadar çok üçüncü kişi girerse o bağ o kadar zayıflar der. Mesela insanın içinde bir sıkıntı varsa konuşmak ister. Paylaşmak, rahatlamak gibidir. Ama her söz doğru kişiye gitmediğinde iyileştirmek yerine yorar. Bazı insanlar yaşadığı her kırgınlığı, her tartışmayı, her ev içi huzursuzluğu anlatma ihtiyacı hisseder. Eşiyle yaşadığı meseleyi dostuna, ailesindeki gerginliği komşusuna, yüreğindeki karanlığı sosyal medyaya taşır. Anlatmak kısa vadede rahatlatır gibi olur ama aslında o duyguyu sabitler. Her tekrar acıyı yeniden diri tutar ve her anlatışta o evin enerjisi biraz daha dağılır. Şems-i Tebrizi Hazretleri dert anlatmak da bir edep ister. Her kalp senin yükünü taşıyamaz. Kimine anlatırsın hafiflersin, kimine anlatırsın daha da ağırlaşırsın der. Zira her dinleyen iyileştirme kudretine sahip değildir. Kimi nasihat ederken kırar, kimi yargılarken küçültür, kimi iyi niyetle haklısın derken öfkeyi büyütür. Koca bir aile farkında olmadan bir dedikodunun, bir yanlış yönlendirmenin, bir yanlış yorumun gölgesinde yaşamaya başlayabilir. Bazen de insan kalbinden taşan güzellikleri paylaşmak ister. Bir kadın eşinin ilgisini, bir erkek ailesinin huzurunu, bir anne çocuğunun başarısını anlatmak ister. Paylaşmak sevincin tabii halidir. Fakat evlilikte özel anların ölçüsüzce anlatılması başkalarının kalbinde kıyas, eksiklik ya da gıpta duygusu doğurabilir. Her kalp aynı dengeye sahip değildir. Her insan başkasının sevincini taşıyacak olgunlukta da değildir. Yani paylaşırken ölçüyü kaybetmemek, sevinci gösterişe, şükrü övünce dönüştürmemektir. Psikolojik olarak da bu denge çok önemlidir. İnsan yaşadığı güzellikleri sürekli onay almak ya da takdir edilmek için anlatmaya başladığında o güzellik artık içten gelen bir huzur değil, dışa bağımlı bir doyum haline gelir. Oysa gerçek mutluluk sessizdir. Güzel bir eşe, iyi bir aileye, huzurlu bir yuvaya sahip olmak elbette nimettir. Ama nimetin bereketi gösterilmesinde değil, korunmasındadır. Bu nedenle gerçek dostluk her şeyi anlatmak değil, neyin anlatılıp neyin anlatılmayacağını bilmektir. Ve unutma, mahremiyet sevginin sessiz bekçisidir. Bazı sırlar evde kalmalı.